Ah, oğlum Baran. Oğlum Baran. Oğlum sen nasıl pis oldu ya. Gerçekten ya. Oğlum ya. Tamam bir tedavisi olmayacak mı ya? Ay hayatım Berk. Berk ya oğlum. Benim çocuğum çocuğum. Ona bir şey olmasın lütfen. Evet baba. O da benim kardeşim. Bizlerin insan kardeşim var. Ben uzaylıyım ama bizim çocuğumuz. Biz dört kardeşiz. Benim annem de o da bana oluyor. Biliyor musun? Ben de uzaylıyım. Evet. Buldum. Belki Mamer bana yardım edebilir. Çocuklar, ben Muammer dedenin yanına gideceğim. Siz sakın evden uzaklaşmayın, tamam mı? Uzaklaşmayız hayatım ya. Onu nereden çıkardın ya? Evet ya baba. Baksana. Amcam bile diyor ki evden uzaklaşmayın. Peki İsmail amca nasıl? Az susar mısın o? Az susar mısın oğlum? Telefonla konuşacağım da. Tamam. Ben gideyim bir ilacı alayım. Ne? Arabayla mı gitsem gideceksin. Bence arabayla gideyim. Bineyim arabama. Bu benim özel arabam. Ne?
You didn't see my car?
Ha, ne yapıyorsun?
Crap! I've played and died with scarier losers than you.
Hop, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Lan.
Yeah.
Hop.
Jake Remedy!
Hop, ne yapıyorsun lan? Aa, sen nereden çıktın lan gerizekalı? Kime gerizekalı diyorsun lan sen?
Vamos.
Ha? Eh, yendim seni. Arabanı da çekeyim. Şu arabayı çek şuradan ya. Çektim arabasını. Bineyim bari ben de kendi arabama. Hadi bakalım. Ecelci Mehmet nereden çıktı ya? Sen de ne ayak oğlum? Ben sizinle saçma sapan işlerle uğraşıyor ya. Allah'ım yarabbim ya. He? Bunlar araba mı almış ya? Bunların arabası yoktu. Belki birisi gelmişti. He?
Bakalım bir. Muammer de bana yardım edebilir. Hadi bakalım. Ferhat da burada lan. Aha, Muammer dede ile Ferhat burada. Ya Muammer dede ya. Sana bir şey soracağım, soracağım ya.
El fakir, el fakir oğlum sen mi geldin? Ne oldu yine? Berat'la birlikte ne güzel konuşuyorduk ya. Niye bu kadar erken geldin ya?
Oo, oo Berk, hoş geldin kanka. Nasıl gidiyor hayat? İyi, ne olsun ya? Ne olsun ya Ferhat? Bugün ne oldu bugün? Dün evvel çok geldi bize saldırdı. Oğlum neden kaldı da senin için bir çare almaya geldim senin bağlanmaya.
Eee, ben de çare istiyorum demek he? Ben de çare. Tamam, şimdi sana bir iğne vereceğim. O iğneyi takacaksın. O iğneyi bir kere yaptıktan sonra oğlun tekrar yaşayacak, tamam mı?
Tamam. Kalbi durdu da.
Ee, kalbimi durdu. Tamam. Bu verdiğim iğne şimdi onu düzeltir, merak etme. Bu verdiğim iğne onu düzeltebilir.
Ver bakayım.
Elim alamam.
Lan. Tabanca verdin oğlum.
E, al, cebinden al. Ha, oldu. Şimdi.
<laughs> Ulan ben senin sesinde konuşmaya başladım bana verdi ya. Senin sesine bağlandım ben de.
Eee, olabilir oğlum, olabilir. Hadi şimdi iğneyi bir kere yapıyorsun ona. İğneyi yaptıktan sonra nefesi, kalbi devam edecek. Merak etme.
Tamam. Hemen hemen benim arabamı süreyim. He? Oğlum Baran tekrar yaşayacak lan. Kalbi nefessiz kaldı da. He? Gideyim ona bir kurtarayım. Ulan çözümü bulduk lan, çözümü. Ulan. Muammer dedenin sesi. Muammer dedenin sesini nasıl sesini ne konuş? Sesimi değiştirdim orada. Ya, evet yaptım bak böyle. İşte böyle yaptım işte. Ee, bu araba da çok zor. Ben yaşlansam, oğulları büyüse bu arabayı onlara versem kullanamazlar çünkü bu araba zor. Direksiyonu büyük baksanıza, çevirmesi daha kalın ve çevirmesi de daha zor. O yüzden oğullarıma vermeyi tavsiye ederim. Hadi bakalım.
Ben geldim.
If you piss in the still again, you'll tell me, right?
Ee, şimdi iğneyi yapacağım sana. Sonra. He, iğneyi yaptım. Olacaktı. Tam oraya yapayım. Aa, ne oluyor baba? Ne oluyor? Oğlum.
Hope I don't go blind again.
Oğlum. Aa, ne oldu?
It's Nervous Ron.
Oğlum.
It's Crazy Trevor!
O, am, bak kardeşim nasıl gidiyor?
Ronald.
Hayır.
Hey, T.
Öyle.
All good, Ronald?
Tabii.
Always good when we're together, T.
Tabii ki değiştiriyor her zaman iyi.
Hey, Ron.
Her zaman. Ha?
Hey, Trevor.
Hı? Oğlum bana. Aa. Uykumda nefes alıyorum baba. Ama kalkasım yok. Uyuyabilir miyim? Tamam oğlum. Hiç sıkıntı değil. Uyu sen. Korkma Muammer dededen aldım. Eczacının hepsi sigortası.
Oh, yeah. It's gasoline that gives the kick.
Aldım. Muammer dede dedi ki bu iğneyi al. Ona yap dedi. Ve yaptım. Yaşıyorsun. Neyse ben iğnesini geri götüreyim adamın. Beklemesin. Ha? Ha? Gelin bakalım. Ha? Bisikleti de kullanalım. Bisiklet sürmek araba sürmekten daha kolay. Baran'ın bisikleti. Ha? Ha? Muammer dede. İşe yaradı.
Bueno, my video editor, yeah, someone from the
İğne işe yaradı Muammer dede.
Ee, yaradı mı oğlum?
street.
Çocuk düzeldi mi?
Düzeldi. Yaşıyor. Çok teşekkür
We get
Good Lord above.
ederim. Al bakayım.
Colombia,
Teşekkür ederim oğlum.
Rica ederim.
My business
Geçmiş olsun, geçmiş olsun kardeşim.
This is your on the ground floor.
Sağ ol Serhat. Diyeceğim de geçti zaten. Ha.
Okay, this weekend
Git bir ara oğluna bir yemek falan yani yapsan. Karım yapar. <laughs> Karı ne alakalı lan? <laughs> Tamam tamam. Hadi daha fazla uzatmadan iğneyi verdiğime göre ben gidebilirim.
I scared stronger people than you in Grenada.
Ne?